E, Türk Toraks Derneği'nin YouTube kanalında e, halk için akciğer hastalıkları sohbetlerinde yenisinde birlikteyiz. E, bugün ilginç bir konuyu konuşacağız. E, Yeni Yüzyıl Üniversitesi'nden göğüs hastalıklarından e, Doçent Doktor Cüneyt Saltürk bizimle birlikte. E, konumuz da yoğun bakım. Yoğun bakımda hastalara ne oluyor?
Evet.
Bu korona sürecinde e, bu terimlere herkes aşina hale geldi. E, her gün bildiriliyor yoğun bakımda yatan hasta sayısı, entübe hasta sayısı diye. E, o yüzden bu terimlerin ne anlama geldiğini, yoğun bakıma yatırılan hastada hastaya ne gibi işlemler yapıldığını Cüneyt hocamız sizlerin de anlayabileceği bir dilde bizimle paylaşacak. Hoş geldin Cüneyt.
Hoş bulduk, hoş bulduk hocam. Teşekkür ediyorum bu fırsatı verdiğiniz için. Çok sağ olun.
E, konuşmamız yaklaşık kaç dakika sürer? Belki izleyicilerimiz bilmek isterler öncesinde.
Yani on, on beş dakika, on beş dakika en fazla yirmi dakika diye düşünüyorum, planlıyorum hocam. Daha fazla olacağını zannetmiyorum.
Sonrasında da benim sana sorularım olacak.
Tamam hocam.
E, belki halkımızın da e, bilgilenmesine katkıda bulunuruz beraberce.
Tamam hocam.
O zaman e, sunumunu e, bekliyoruz.
Tamam hocam.
Buyur.
Tamam. Evet, e, sizin de dediğiniz gibi yoğun bakımda hasta, e, yoğun bakım hastası, kritik hasta kavramı e, son dönemlerde çok e, yaygınlaşan bir kavram oldu. Bizim özellikle Covid döneminde e, hastaların akşam saatlerinde vaka sayılarının açıklandığı dönemlerde yoğun bakım hastası, entübe hasta bunlar ne demekti diye medyada da e, değişik e, tartışma programlarında bolca duyduk. Yoğun bakım hastası ne demek? O yüzden hepimiz biraz aşina olmaya başladık bu süreçte. Ama yoğun bakım genel olarak hepimizin, e, halkımızın, vatandaşımızın çok fazla bilmediği, çünkü girilemeyen kapalı bir ortam. Orada ne yapılıyor, neler yapılıyor çok fazla farkına varmadığı veya bilemediği, bilmediği bir durum. O konuda biraz aydınlatmaya çalışacağım. Yoğun bakımda ne olur? Ee, öncelikle e, yoğun bakım nasıl bir yer onu konuşmak lazım. Neden yoğun bakım? Yoğun bakım demek şu, aslında sürekli gözetim altında tutulması gereken veya gözetim altındayken kötüleşme ihtimali her an olabilen hastaların yakın takip edilme durumu ve bunun edildiği, yapıldığı yerlere de yoğun bakım ünitesi diyoruz. Çünkü bunlar kapalı olmak zorunda. Ee, hem donanım olarak, hem personel sayısı olarak, hem hasta sayısına düşen personel sayısı itibariyle e, daha yoğunlukla çalışılan, daha e, yakın takip edilen birimler. Çok daha fazla cihaz var, çok daha fazla makine var, çok daha fazla e, bir hasta için yapılan işlem var. E, aynı zamanda da e, enfeksiyon riski, hastanın kritikliği açısından da sürekli anı başına iş yapıldığı için de refakatçiye kapalı, kapalı üniteler ama burada e, özellikle kötüleşmeye meyilli veya kötüyken hayati tehlikesi olan hastaların takip edildiği birimler.
Hangi hastalar yoğun bakıma alınıyor? Tabii ki ani ve kalp solunum durması olan, e, solunumu duran, kalbi duran, durma noktasına gelen, müdahale edilmiş olan kişiler, e, ağır enfeksiyon durumları, sepsis dediğimiz enfeksiyonun kan dolaşımına yayıldığı dönemler, özellikle çok fazlasıyla kritik dönemler, e, kafa travmaları, beyin travmaları, omurga travmaları, ağır trafik kazaları, e, birçok vücudun birçok yerinde e, kırığa, çıkığa, kaslarda ezilmeye neden olmuş travmalar özellikle önemli. Şok dediğimiz durum nedir? Şok, tansiyonun, dolaşımın aniden düşmesi, yavaşlaması, hayati organlara kan gidememesi durumu. Özellikle yine yoğun bakım açısından önemli bir hasta grubumuzu oluşturuyor, yoğun bakım başvurusunu oluşturuyor. Ani başlayan solunum yetmezliği, gelişen ağır enfeksiyonlar, işte kovid on dokuzda olduğu gibi akciğer damarlarına bir pıhtı atması, akciğerde çok ani gelişen e, bakteriyel veya e, diğer nedenlerle enfeksiyonlar solunum yetmezliğini veya altta yatan kronik bronşit gibi hastalıkların ağır atakları da solunum yetmezliği neden olarak yoğun bakım hastasına e, başvurma nedeni olabilir. Onun dışında beyin kanaması, beyni etkileyen, solunum sistemini etkileyen, direkt beyni etkileyen hastalıklar yoğun bakımda hastanın yoğun bakıma gelmesine neden olabilir. Zehirlenmeler, büyük ve uzun süreli ameliyatlardan sonra toparlanması uzun süren hastalar bazen yoğun bakımda takip ediliyor. Gebelik durumundaki zehirlenmeler. Aynı zamanda bazen hasta kötü olmasa da tahmin edilecek kadar ya bu hasta niye yoğun bakımda diyeceğimiz bazı hastaları da yoğun bakıma takip ediyoruz. Neden? E, bazı kritik parametreler var bizim takip ettiğimiz tıpta. O parametrelerdeki yükselme düşme değerleri hastanın hayati tehlikesini her an değiştirebileceğini düşünürsek özellikle yakın takip etmek için biraz sonra bahsedeceğim monitör dediğimiz ekranlarda oksijenini, nabzını, tansiyonunu takip etmek için bile bazen hastaları yoğun bakım ünitesine alıyoruz. Yoğun bakım üniteleri bazen isimlerinden görüyorsunuzdur. Cerrahi yoğun bakım, dahili yoğun bakım, işte koroner yoğun bakım, kardiyovasküler yoğun bakım, yeni doğan yoğun bakım diye ayrılıyor. Ne demek bunlar? Aslında yapılan iş aşağı yukarı aynı. Yoğun bakım desteği, biraz sonra bahsedeceğimiz cihaz destekleri, hemşire destekleri aşağı yukarı aynı ama bu hastaların köken olarak geldikleri yer itibariyle özellikli durumları olabiliyor. Örneğin cerrahi yoğun bakıma daha çok ameliyat sonrası bakıma ihtiyacı olan, dahili yoğun bakıma daha çok enfeksiyon veya diğer nedenlerle organ yetmezlikleri olan, koroner yoğun bakımda kalp damarları tıkanıp anjiyo olmuş, kalple ilgili müdahaleler yapılmış hastalar, işte kalp ameliyatı olmuş olan hastalar için kardiyovasküler yoğun bakım, küçük bebekler için, yeni doğanlar için ise yeni doğan yoğun bakım. Aslında yapılan iş aynı ama hasta profili, hasta kitlesi kendi e, tıbbi durumundan dolayı özellikle olan hastalar. Peki ne destek tedavi veriyoruz yoğun bakımda bu kadar özel, bu kadar yoğun olduğunu düşündüğümüz? Bir kere ventilatör dediğimiz solunum destek cihazları var. Bunlar, bunlar ne işe yarıyor? Solunumu hastanın yerine yapan, hastanın e, yapamadığı veya yapmakta güçlendiği solunum işini hastanın yerine yapan cihazlar. Bunlara ventilatör diyoruz veya oksijen tedavisi veriyoruz bazen.
İşte kan basıncı, nabız gibi hayati fonksiyonları düzenleyen, bunları yükselten, bazen düşüren e, ilaçlar veriyoruz. Bu ilaçlar öyle servislerde veya evde verilebilecek ilaçlar değil. Çok yakın kalp, nabız, tansiyon takibiyle verilebilecek ilaçlar. E, ağır enfeksiyon için kullanılan antibiyotikler. Bazı antibiyotikler çok ağır enfeksiyonlarda kullanılıyor ve sadece yoğun bakımda yatan hastaların kullanabildiği antibiyotikler. İşte böbrek yetmezliği olan hastalar için diyaliz tedavileri yine yoğun bakımda verilebiliyor. Bunun dışında destek olarak hastalar tabii beslenmeye devam ediyor yoğun bakımda ama yoğun bakım hastasının beslenmesi yine ilerleyen slaytlarda bahsedeceğim, daha farklı. Kişisel bakım ve ihtiyaçları karşılanıyor. Hayati fonksiyonları dışında işte bakım, temizlik, tuvalet ihtiyaçlarını bir şekilde orada karşılıyoruz. Aynı zamanda monitör, monitörler var burada. Televizyon ekranları var. Monitör dediğimiz bu televizyon ekranları hastalara bağlı olan kablolar yardımıyla aldıkları veriyi e, hekime, hemşireye yansıtıyor ve bu yansıtılan bilgilerin içerisinde biz anlık olarak bir hastanın nabzını, solunum sayısını, oksijen düzeyini, tansiyonunu, daha birçok parametreyi takip edebiliyoruz. Bu monitör de aynı zamanda destek gibi düşünmek lazım. Çünkü bir hastanın monitöre bağlanmış olması onun tıbbi durumu ile ilgili anlık bilgi açısından çok önemli bir değer. Bir yoğun bakım hastası, burada gördüğünüz resimdekileri gerçek hasta olmadığı için güvenlikle paylaşıyorum. Ee, burada bir yoğun bakım ünitesine bazen ziyaretçi olarak girmişsinizdir. Umarım hiç işiniz olmaz, ziyaretçi olmazsınız ama girdiğiniz zaman ya da biz başında olduğumuz zaman gördüğümüz birçok alet var. Çok karmaşık, hasta başında birçok alet görüyoruz. Ama kabaca e, bizim bilmemiz gereken ya da bilsek çok iyi olur dediğimiz bazı şeylerden bahsedeceğim. Birincisi, e, okla gösterdiğim şey işte biraz önce bahsettiğim ventilatör. Yani hastanın solunum işini yapan, akciğerleri solunum işini yapamadığı zaman ona destek götüren cihazlar. Bu cihazlar akciğeri bir körük gibi şişirip indirerek hem oksijen sağlayıp hem de zehirli olan karbondioksit gazının atılmasını sağlıyor. Çünkü hastamız şu anda yoğun bakımda bu işi kendi başına yapamıyor veya yapmakta zorlanıyor. Bu işe destek olmak için de bu cihazlara bağlanıyor. Bu cihazların yanında hastanın işte biraz önce bahsettiğim televizyon ekranları yani monitörlerle bütün değerlerin bakın çizgiler şeklinde alt alta görüyorsunuz, takip edildiği bir yer var. Bir diğeri de entübe hasta kavramı diye işte Covid döneminde Sayın Bakanımızın açıkladığı hastalardan da görmüştük. Entübe hasta ne demek? İşte boğazına bir tüp takılarak solunum cihazına biraz önce bahsettiğim ventilatöre bağlanmış olan hastalar. Bunun da ne olduğunu biraz sonra anlatacağız. Bir diğeri de hastalara işte yine bir önceki slaytta bahsettiğim yaşamsal fonksiyonlarını düzenleyen ilaçları vermek için kat be kat cihazlarla çok milimetrik dozajlarla ayarlanabilen e, ilaç verilme cihazları var. İnfüzyon pompaları diyoruz bunlara. Bunlar kullanılıyor. Tabii ki hastanın başına devamlı hemşiresi var. E, burada tabii yoğun bakımda hemşire hekim oranı biraz daha farklı. Kabaca üç hasta ya da iki hastaya bir hemşire gibi oluyor. Servislerden normal yatan hasta kısımlarından farklı olarak.
Yapay solunum cihazı ne demek? Nefes alabilen, havayı akciğerlerin içine ve dışına hareket ettirerek havalanmasını sağlayan, fiziksel olarak nefes alamayan veya yetersiz nefes alan bir hastaya solunum desteği vermek için kullanılan bir cihaz. Kendi içinde bir motoru var, bir körüklü bir mekanizması var. Şimdi tabii e, teknolojiyle beraber daha dijital hale geldiler. Bu cihazlar akciğeri şişirip oksijenlenmeyi sağlayıp kişinin solunum kaslarıyla kendi yaptığı işi ona hiç yük olmadan onun yerine yapıyorlar. Bunu maske yardımıyla yapabiliyoruz bazen hasta uyanıkken hastanın solunuma destek olmak için veya tam uyuttuysak veya solunumu tamamen yoksa hastamızın boğazdan nefes borusuna takılan entübasyon tüpü dediğimiz tüp yardımıyla hasta uyutularak yapılıyor. Entübe ne demek? Entübe hangi hastalara uygulanıyor? Entübasyon demek hastanın biraz önce bahsettiğimiz solunum cihazına bağlamak için akciğerin içerisine yerleştirdiğimiz plastik bir tüp. Bu plastik tüp, bu plastik tüp yardımıyla hasta akciğerden soluma işini ventilatör yardımıyla yapıyor. Ve ventilatör yardımıyla yaparken de e, akciğerin havalanması için bu yapay suni cihaz kullanılıyor. İşte burada gördüğünüz gibi özel bir cihaz yardımıyla e, entübasyon tüpünde burada görüyoruz resimde. Bir boru gibi, yapay suni bir nefes borusu gibi. Bu nefes borusu e, tam böyle akciğerin içerisinde değil, akciğere gelmeden önce nefes borusunun orta noktalarının biraz altına yerleştirilerek bu uç kısmı da solunum cihazına bağlanarak buradan oksijen ve gazların girişi sağlanıyor. Burada amaçladığımız şey ne? Solunumun yetmediği durumlarda solunuma destek olmak, oksijen sağlanamadığı zamanlarda oksijen sağlaması için akciğere destek olmak. E, tedavi sonrasında tabii bu hastalar hep tüple kalmıyorlar. Tedaviyle iyileştiği zaman üç beş günlük tedaviyle zaman kazanmak için de yapıyoruz bazen çünkü. Tedaviyle iyileştikleri zaman hastaların e, solunum cihazları uyandırıldıklarında solunum cihazlarından ayrılıyorlar. Bu da tüp çıkarma diye çoğu zaman hasta yakınlarımıza anlatıyoruz. Peki biz hastayı niye uyutuyoruz? Bu da çok sorulan sorulardan birisi. Hastaların uyuması hastanın ve bizim iyiliğimiz için bazen gerekli. Tabii ki hiçbir hekim hastası sürekli uyusun veya uyutulsun istemez. Şunu da çok iyi bilmek gerekiyor. Her yoğun bakım hekimi, her yoğun bakım hemşiresi hastası en az uyusun, hemen uyansın ister. Çünkü uyutmanın da bizim istemediğimiz yan etkileri var. Bir kere ağrıyı kontrol etmek için yatırıyoruz. Ağrısı olan hasta ağrı hissetmesin, yoğun bakım acı çekmesin diye yapıyoruz. İkincisi solunumu engellememiz için bazen uyutmamız gerekiyor. Çünkü hastanın yetersiz solunumları biraz sonra önce bahsettiğim cihazlar soluturken cihazın desteğine kesebilir, engelleyebilir. Veya bazen girişimsel işlemler yapıyoruz. İşte damar yolu açmak, büyük damar yolları açmak, işte bazen küçük cerrahi işlemler yapmak için hastanın uyuması gerekiyor yine etik açıdan ve acı çekmemesi için. Ancak her ne olursa olsun şunu bilmekte fayda var. Hiçbir hekim ve hemşire, tekrar söylüyorum, hastası uyusun veya uyutulsun diye bir düşünceye kapılmaz. Mutlaka en erken zamanda uyandırmaya çalışır.
E, peki yoğun bakımdaki hastaların diğer ihtiyaçları, besin ve sıvı ihtiyaçları nasıl karşılanıyor? Hastalarımızın yoğun bakımdaki sıvı ve besin takibi normal servis hastalarından veya hasta olmayan bireyden biraz farklı. Onların yoğun bakımda ihtiyaçları çok daha dengeli ve hastalığa öz bir şekilde hesaplanıyor. Bir kere sıvı çok önemli bizim için. Hastanın ne kadar sıvı aldığı, ne kadar sıvı çıkardığı çok önemli. İdrar torbası ve idrar sondası aracılığıyla bir kere her hastanın saatlik, anlık idrar çıkışı takip ediliyor. Bunun için de çıkardığı kadar sıvı alması, bazen çıkardığından fazla veya az alması bizim için önemli olduğundan mutlaka yirmi dört saat içinde özel serumlar, özel içeriklerle damar yoluyla genellikle hastalara sıvı vermeye çalışıyoruz. Peki beslenmesi nasıl oluyor? Bizim her zaman ilk tercihimiz bu hastaları bağırsak sistemlerini, mide bağırsaklarını kaybetmeden e, mide bağırsakları yöntemiyle beslemek. O yüzden e, nazogastrik sonda dediğimiz burundan mideye yerleştirilen yine bir tüp yardımıyla mama ve besin içeriklerini oradan sağlamaya çalışıyoruz. Damardan beslemek bizim çok tercih ettiğimiz bir şey değil. Çünkü biz yoğun bakımda yattığı sürece bütün hastalarımızın mide bağırsak sisteminin fonksiyonunu kaybetmesini, tembelleşmesini çok istemiyoruz. Tabii bu da yine beslenme de bir kalori hesabına göre, hastanın ihtiyacına göre, ameliyat öncesi mi sonrası mı hangi durumda olduğuna göre çok fazlasıyla değişiyor. İşte burada gördüğümüz nazogastrik tüp. Yine bir manken fotoğrafı yardımıyla size göstermeye çalıştım. Burundan giden e, sonda bu mideye kadar gidiyor ve midenin içerisinde burada verdiğimiz mamalarla mideyi besliyoruz. Hastamız uyuduğu zaman çiğneme fonksiyonu yeterli olmayacağı için direkt mideye gönderiyoruz bu sonda yardımıyla. Peki bu kadar desteğin yanında hastanın gündelik ihtiyaçları veya hijyen ihtiyacı nasıl karşılanıyor? Bir kere yoğun bakım hasta ünitelerinde e, hasta başına düşen hemşire ve bakım personeli sayısı daha fazla. Çünkü bu hastalar şu anda uyutuldukları her zaman hele hele çok daha fazlasıyla e, bakıma ihtiyaçları var. Vücut temizliği, damar yollarının pansumanı günlük yapılıyor bunların, e, hastalarımızın. E, aynı zamanda idrar miktarı devamlı ölçüleceği için genellikle idrar sondası takılarak takip ediliyor. E, hastalar altları bezlenerek takip ediliyor. Çünkü tuvalet ihtiyaçlarını bir tuvalete yapamadıkları için, yatakta kaldıkları için genellikle bezlenme tıpkı bebeklerde olduğu gibi bezlenerek takip edilip temizlikleri yapılıyor. Ee, yine hastalara damar yollarından ilaç verilmesi için tabii küçük damar yolları bazen yetmiyor. Biraz önce resimde gösterdim. üç beş katlı serum setleri var. Bunları vermek için daha büyük çaplı damarlara ihtiyaç var. Tek yollu merkezlere ihtiyaç var. Bir de hayati ihtiyaç, önemli ilaçlar bunlar. Böyle küçük damar yollarına bırakılamazlar. O yüzden göğüs, bilek bölgelerinde, boyun bölgelerine bazen büyük damar yolları takıyoruz. Kateter dediğimiz bu resimde görüldüğü gibi. Hasta yakınlarımız ziyaretlerde bazen bunu da soruyor bize. Hocam boynunda böyle bir şey vardı nedir diye biz onlara anlatıyoruz. Ee, biz bunlara kateter diyoruz. Yani büyük damar yolları bazen diyaliz yapmak için, bazen e, hayati ilaçları vermek için kullandığımız bir e, yol.
Yoğun bakıma enfeksiyon riski nedeniyle refakatçi alınmıyor. Tekrar söylüyorum, enfeksiyon, yoğun bakım düzeni çok önemli. Her yoğun bakımın değişmekle beraber e, tarzı, tavrı genellikle enfeksiyon önlemleri yoğun bakımlarda çok sıkı ve üst düzeyde alınıyor. Çünkü yoğun bakım çok fazla yabancı cismin, çok fazla yabancı maddenin, çok fazla cihazın olduğu birimler. Hastalar çok önemli. Genellikle e, bağışıklık sistemi zedelenmiş hastaların olduğu yerler olduğu için böyle sürekli ziyaretçi durması, refakatçi durması, hasta ya da hastalığı şüpheli ziyaretçilerin girmesi çok sakıncalı. Kurum tarafından genellikle ziyaretçiler belli zaman diliminde kısıtlı süre için kabul ediliyor. Hekim bilgilendirme saatleri de ziyaretçi saatlerinden önce ya da sonra yine kurumun belirlediği saatte yapılıyor. Ama genellikle çoğu yoğun bakımda bir bilgi saati, bir de ziyaret saati oluyor ve o da o saatlerde kurumlar tarafından organize ediliyor. Ee, burada önemli olan şey hekim hasta yakını ilişkisi. Yoğun bakımda hastalar uyurken veya kritik dönemdeyken hasta hekim ilişkisi tabii ki önemli ama daha önemli olan diğer yerlere göre hasta yakını ile hekimin ilişkisi. Çünkü hekim hastanın süreciyle ilgili yaptığı kararları, anlık kararları, hayatıyla ilgili kararları hasta yakınına anlatması, o köprüyü kurması çok önemli. O yüzden hekim hasta yakın ilişkisi yoğun bakımda daha ön planda. İki tarafın da çok fazla anlayışlı olması gereken bir süreç ve bilgi köprüsünü çok sağlam kurması gereken bir yer. O yüzden hasta yakınlarıyla hekim ilişkisi her zaman yoğun bakımlarda çok önemlidir. Benim anlatacaklarım bu kadar hocam. Ee,
E, Cüneyt'ciğim çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir sunumdu. E,
rica ederim hocam.
pardon, bir taraftan da videomu açmaya çalışıyorum. Rica etsem sen benim videomu açabilir misin Cüneyt'ciğim?
Tabii.
E, artık herhalde izleyicilerimiz de e, yoğun bakıma yatan bir hastada neler yapılıyor çok daha iyi anlamışlar ve gözlerinde canlandırıyor olacaklar. E, bu konuda birkaç sorum olacak. Birincisi, bu pandemi döneminde çok tartışıldı e, ve çok da övünç duyduk.
Tabii hocam.
E, hep belirtilen bizim yoğun bakım yataklarımızın ülke olarak pek çok ülkeden, pek çok Avrupa ülkesinden çok daha fazla olduğu ve bu pandemi sürecini e, belki de daha iyi atlatmamızın önemli sebeplerinden birinin bu oldu. E, Türkiye'deki yoğun bakım yatakları denildiği kadar fazla mı? E, bir kişiye kaç yatak düşüyor? Çok ayrıntı vermeden yani genel bir bilgi verebilir misin?
E, aslında Türkiye'deki gerçekten yoğun bakım yataklarının sayısı hocam e, Avrupa'daki e, ya da Amerika'dakilere göre çok yüksek değil. Ancak e, yoğun bakım konusunda, e, yatak konusunda destek veren kurumların, özel hastaneler, devlet hastaneleri, üniversite hastanelerinin sayısı çok. Yani hemen hemen her özel hastanenin, orta ölçekli özel hastanenin, büyük özel hastanelerin çoğunda yoğun bakım ünitesi var. Yani yaygınlık olarak daha fazla, yatak sayısı olarak çok yukarılarda değiliz ama hemen hemen yaygınlık açısından çok iyi durumdayız. Burada yoğun bakıma alınan hastaların seçimi konusunda değişiklikler olmakla beraber yatak konusunda özellikle İstanbul, Ankara, İzmir gibi yerlerde bir yeterlilik varken diğer yerlerde o kadar yeterli olduğunu söylemek çok e, doğru değil bence. Çünkü evet bazı büyük şehirlerde yoğun bakım yatakları oldukça yeterli gibi görünse de e, genel coğrafik dağılıma bakıldığında öyle çok da yeterli yatak sayısı diğer şehirlerimizde yok. Bir de tabii yoğun bakımın kapalı yoğun bakım olması da söz konusu. Bunu da belirteyim hazır yeri gelmişken. Yani kendine ait hemşiresi, hekimi olan, sürekli aynı hekimin çalıştırdığı yoğun bakımı da her yerde bulmak çok mümkün değil. Genel olarak evet yeterli ama e, büyük şehirleri çok tüm Türkiye'ye yansıtmamak lazım diye düşünüyorum bu konuda.
Bir de tabii yoğun bakım, şimdi pandemi döneminde kullandığımız yoğun bakımlar e, bazı özellikler içeriyor. Tüm yoğun bakım yatağımız bu kadar derken pandemi için kullanılabilen e, çocuk veya bebek yoğun bakım e, yataklarını bunun dışında bırakmak lazım.
Evet. Tabii, kesinlikle, kesinlikle.
E, o, onların oranı e, ne kadardır? yüzde yirmi kadar diye biliyorum ama doğru mudur?
Evet, evet. Genellikle öyle. Yani yüzde yirmi, yüzde yirmi beş gibi ama dediğiniz gibi yeni doğan yoğun bakımları, erişkin yoğun bakımlardaki desteklerin hepsini verebilecek yerler değil. E, dizayn olarak, kurulum olarak, destek olarak farklı yerler ama beşte bir gibi, evet. Dörtte bir, beşte bir gibi.
E, bir de tabii e, şeyden bahsetmek gerek herhalde. E, tüm kritik hastaları doğrudan da yoğun bakıma göndermiyoruz. Aslında bizim solunum problemi olan hastalar için bir de non-invazif yoğun bakım dediğimiz, e, belki böyle Latince terim kullanıyoruz ama ara yoğun bakım diyelim.
Evet.
E, daha basit cihazlarla belki hastayı geri döndürmeye çalıştığımız böyle e, bu kadar komplike olmayan cihazların olduğu yoğun bakımlar da var.
Evet hocam.
E, biraz da ondan bahsetmek ister misin?
Tabii tabii hocam. Şimdi biraz önce bahsettim. Bazen solunum desteğini uyutularak tüple değil, maskeyle hastanın yüzüne sıkı bir maske bağlayıp o maskeyi solunum cihazına vererek uyguluyoruz. Bazen de hasta aslında çok kötü değil. Evet, solunum yetmezliği var ama diğer organlarında çok büyük bir sıkıntı yok. Bilinci açıksa yoğun bakıma alıp enfeksiyon riskini göğüslemektense servislerde yine biraz daha yakın takiple düzey iki dediğimiz, düzey bir dediğimiz, ara yoğun bakım dediğimiz yerlerde bazen monitörlü bazen monitörsüz serviste de solunum cihazı desteği verdiğimiz oluyor. Bu üniteler çok önemli çünkü bu üniteler olan hastaneler yoğun bakımlarını, yani ağır hastaların olduğu yoğun bakımlarında yataklarını çok daha güvenli ve etkin kullanıyorlar. Yatak sıkıntısı çekmiyorlar çünkü çok fazla her şeye ihtiyacı olmayan hastayı servislerinde ara yoğun bakımlarında da takip tedavi edebiliyorlar. Ama dediğiniz üniteler düzey iki, düzey üç üniteleri işte non-invazif dediğimiz tüpü boğaza sokmadan maskeyle solunum cihazı uygulamak çok önemli. Bazen çünkü hastalar hiç yoğun bakıma girmeden de aynı yoğun bakımdaymış gibi solunum cihazı desteğini servislerde bu ara yoğun bakım ünitelerinde alıyorlar. O yüzden bizim için çok önemli birimler olarak.
Belki son olarak e, sen bahsettin biraz ama yoğun bakımların e, risklerinden de bahsetmek lazım. Sonuçta yoğun bakım bir hastanın bir hastanede e, hayati riski olması dolayısıyla e, ulaşabildiği son nokta. E, buraya giren ne yazık ki her hastayı kurtarmamız mümkün değil.
Evet hocam.
E, ciddi bir kayıp oranımız da var. Bu sadece Türkiye'de değil, bütün dünyada. E, birincisi buraların riskli bölgeler olduğunu bilip E, hasta ve hasta yakınlarının e, bu bölgeyi ihlal etmemeleri için bir uyarıda bulunmamız lazım. Çünkü haberlere yansıyor. E, hastasını görmek isteyenler e, bir, bir şiddet kullanarak yoğun bakıma girmek istiyorlar. Oradaki personele, hekim arkadaşlara şiddette bulunuyorlar. E, buraya girmemek hastalarının sağlığı için önemli. Çünkü buraların mümkün olduğunca e, steril kalmaya, e, mikroptan arındırılmış olmaya çalışılması lazım.
Evet. Kesinlikle hocam. Kesinlikle hocam. Yani yoğun bakım çalışanına ve çalışanlarına bu konuda ekseriyetle yardımcı olmak lazım. Çünkü e, yoğun bakımdaki bütün personel zaten özel kıyafetlerle, özel temizlik önlemleriyle, hastanelerin enfeksiyon kurullarıyla denetleniyorlar. Ama oraya dışarıda giydiği kıyafetlerle, dışarıda giydiği elbiselerle veya el hijyenine dikkat etmeden girebilen e, birisi çok risk getiriyor. O yüzden ziyaretçi saatlerine, e, bilgi saatlerine çok sıkı bağlanmak çok önemli. E, onların bunla, bu kurallara uyması kendi hastaları için özellikle çok önemli. Yoksa içerideki hasta hemşirenin de bu kuralları koyarkenki en büyük kaygısı hastayı korumak. Kendilerinin e, sorunu değil aslında. Bu hastanın sorunu ve onu bu sorunu önlemek için. Çünkü bu yerler gerçekten enfeksiyon riskinin daha yüksek olduğu yerler. Servislerdeki ya da normal katlı, yataklı kurumlardaki yerler gibi değiller. Çok fazla yabancı cisim var, çok fazla cisim var. Hastaların hepsi kritik, enfeksiyona yatkın hastalar. Bu yüzden e, hastalarımızın, vatandaşlarımızın yoğun bakım çalışanlarına ekseriyetle bu konuda yardımcı olmaları hastalar için daha iyi olacaktır.
E, bir de şeyi vurgulayalım istersen. Sonuçta e, dışarıdan mümkün olduğunca içeri girişte ne kadar dikkat edilse de bahsettiğin gibi yoğun bakımlar enfeksiyon açısından riskli bölgeler. Yani hastamızda istenmediği halde ne kadar önlem alınırsa alınsın, enfeksiyonların yine de bazen önüne geçmek mümkün olmaz. Bu oradaki sağlık çalışanının, hekimin e, kötü çalıştığı, kötü bir yoğun bakım olduğu anlamına gelmez.
Evet. Aynen hocam.
Dünyadaki her yoğun bakımda orada yatan hastalarda ciddi oranda bir enfeksiyon riski vardır.
Tabii. Tabii. Aynen hocam. Yani Türkiye'deki enfeksiyon oranları da dünyadakilerden çok yüksek değil. E, ancak e, bizim özellikle enfeksiyon açısından bu hastaların zaten e, ziyaretçi girmese de, her şey uygun olsa da, her şey düz, kitabına uygun yapılsa da enfeksiyon açısından zaten enfeksiyona yatkın hastalar olduklarını bilmek lazım. Organ yetmezliği olan, işte böbrek yetmezliği olan, solunum yetmezliği olan, uyutulan hastalar, e, bazı e, mikroplara karşı savunma fonksiyonları zaten zayıflayan hastalar. Zaten yoğun bakımda yatmış olmak, her şeyi düzgün yapsak da enfeksiyon riskinin arttığı bir e, konum durum. Bunu da unutmamak lazım. Ama e, tabii diğer önlemlerde e, bunlara çok yardımcı oluyor. Yani ziyaretçi disiplini, işte çalışanların hijyenik disiplini gibi.
E, teşekkür ederiz. Güzel bir sunumdu.
Ben teşekkür ederim hocam.
E, bir de te- tekrar bir teşekkür edeyim. Yoğun bakımla ilgilenen arkadaşlarımız gerçekten çok önemli bir iş yapıyorlar. Hele orada çalışan yardımcı sağlık personeli, hemşire arkadaşlarımız neredeyse gün yüzü görmeden sadece kritik hastaların bakımıyla e, çok ciddi emek e, sarf ederek e, mücadele ediyorlar.
Kesinlikle hocam. Kesinlikle hocam. Yoğun bakım hemşireleri ve personeli özellikle bu Covid sürecinde de çok çok yoğun çalıştılar. Hastaların bakımı çünkü Covid hastalarının çok zor. Yani onların hani emeği ödenmez, öyle diyebilirim yani.
E, tekrar teşekkür ederim Cüneyt. E, bir başka e, söyleşide tekrar görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim.
Tüm izleyicilere iyi günler diliyoruz.
İyi günler. Görüşmek üzere. Herkese teşekkür ediyorum.